Evet. Bugün birinci gün. Günlerden cuma. Çocuklar geldi. Şimdi havalimanındayız. İlk ekip alacağız. Buradan da otogara geçeceğiz. Hazır mısın lan? Ha?
Yok değilim ya. Çok Abi bisiklet yok, sattık ya.
<laughs> Nerede lan bisikletin? Evet. Havalimanının ilk partı, ilk partını aldık. Vay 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 Cenk. Hoş geldin. Fatih Başkan.
Bro ne haber?
Adamım iyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin. Nasıldı yolculuk?
Süper.
Özgür hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın hocam?
İyi valla, yolculuk nasıldı?
Süperdi.
İyi, süper. Şöyle beklersiniz. Evet. Bu sefer işi büyüttük. Otobüse yerleştiriyoruz.
Şunu at çöpe be abi. Beş para etmez bir şey zaten.
Otobüsü zimmetledik. Koşun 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 koşun. Dört dört dağılın. Oğlum bir durun lan. <laughs> Lan ne adamsınız. Yani.
Kötü.
Lan bayağı mesafe var lan.
Kanka şey yap. Scrap at veya öncesinde bunny at, direkt inişe inersin. Veya pumplayabilirsin.
Sen bir yukarıdan gör orayı da.
Sen bir yukarıdan bak sonra
Oğlum baksana lan.
Fark etmez.
Oğlum bayağı fark var lan.
Buradan belli olmuyor. Yukarıdan bir
Göremiyorum. Down olmuş.
Parkuru kapattık.
Çok severim.
Geçen sene daha dik tane.
Daha büyüktü. Şimdi var ya.
Şimdi tam ileri atmadım bu arada.
Bu yavaşlatmaz bu arada. Hızlandırır bu.
Aynen, çok iyi.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Sevdim.
Son kestim.
Nasıl gençler? Ha? Evet. Bu artık böyle yarıştan bir turizm faaliyeti oldu. Restorana geldik yemek yemeye. Merhaba. Vay. Harika. Harika ya. Şimdi bizim için yemek hazırlıyorlar.
Çift inişi drop dedim ya. Gel şu an alttaki inişe kim atlar dersin de yakındaki inişe bir gözün ısırır yani.
Zaten bir tanesinden Şey, yazın, yazın başka.
Evet.
Yazın buraya lütfen bir organizasyon
Var ya var.
Ne yapalım abi?
Evet, herkese günaydın. Bugün ikinci gündeyiz. Dün arkadaşları aldık, otele yerleştirdik, güzel bir yemek yedik. Ejder üç bin iki yüzün destekleriyle bizi bir restorana götürdüler. Ondan sonra onları otele tekrar gönderdik. Güzel bir zaman geçirdikten sonra günü sonlandırdık. Antrenman yapılacak saat dokuzda. Şu an saat yedi buçuk. Otelden transferleri gerçekleştirdikten sonra buraya gelecekler arkadaşlar. Pist alanına, kayak alanına. Orada antrenman yapacaklar. Alpine Outdoor şu şekilde bize güzel bir hizmet sunuyor, sundu. Bir tamir alan, bakım alan istasyonu kurdu. Evet, hadi bakalım kahvaltıya geçelim.
Hazır mıyız gençler? Senin bisikletin nerede lan? Kocaman.
Unuttum ya. Al almayı unuttum ben.
Unuttun mu?
Evde kalmış abi ya.
Hayır ya, havalimanında milini unutmuş çocuk ya.
Yine?
Bisikletin milini unutmuş, tekerin milini unutmuş. Bu.
Aynen milini unuttum öyle.
Evet abi, o yüzden gelemedi ya.
Hazır mısın? Yaka kartınızı aldınız mı?
Abi rampaları filetleyeceğim falan diyordu bu.
Daha almadık abi.
Yaka kartını dönüşte alacak.
Tamam hadi. Himo! Himmet! Gidon! Harika. <laughs>
Yardımcı olsun.
Evet. Al kucağına. Kucağına al, maşadan tut. Evet, çok güzel. Otur, harika. Yatır iyice, yatır o bisikleti. Evet. Çok güzel. Görkem ne yapıyorsun abicim? Görmüyor musun? Ömer, video çek.
Tamam.
Yan çek, tamam mı? Yan çek.
Tamam.
Fatih gelmiş.
Allah razı olsun. Sen nasılsın olasın?
Ya çok iyi. Yiğit. Yiğit.
Abi rampa mis gibi mis.
Mert. Lan hıyar. Söyle yavrum. Güzel olmuş mu? Ha?
Çok güzel. Aşırı keyifli.
Tamam.
Ben de bir tane sinematik çekeyim bari ya.
Evet. Helal lan. <laughs> Çok iyi ya. Evet. Evet. Emir Peki, Emir Melik Peker'le Himmet Berk Günday geliyor. Ha? Evet. Şimdi bir sunum yapacağız. Güzel bir etkinlik, etkinlik sunum yapacağız.
Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza
Oh, hava güzel. Herkese günaydın. Bugün yarış günü. Hava güzel ya. Ve soğuk. Güneşli ve soğuk. Yani ne demek oluyor bu? Teker izleri çok az olacak. Dün akşam böyle bir kazı, e, parkur tekrar düzelttim. Ama ortak bir karar aldık. E, antrenman yaptıracağız. Geçen sene antrenman yapmamıştık. Birinci daha avantajlı çıkıyordu. Çünkü düz parkurda çıkacak, çıkıyordu. Bu sene antrenman yapacağız. Herkes bozuk parkurda çıkmış olacak. Finish alanından bir kesit. Bu da çıt rampamız. Bu sefer fazla dik yapmadım. Korkuyorum çünkü. Çocuklar çok hava, havaya eğri almasını istemiyorum. Açılı rampamız gayet şık, güzel. Çiçek gibi. Uzun. Şöyle sadece çekeyim. Bu da hayvani rampamız.
Yiğit! Yiğit! Dikkat et. İblo! Gençler dikkatli olun ha. Evet. Şimdi snow trap'i koyuyoruz. Yanaştırıyoruz. Helal sana. Helal.
Helal sana ya. Helal! Helal ulan!
beş saniye, beş saniye kayıtlar aksın.
Düşecek ya, düşecek ya. Çok yavaş geliyor ya. üç, iki, bir, çık!
Yarışmacımız.
Ah, evet, bir etkinliğin daha sonuna geldik. Bayağı yoruldum, hastalandım falan. Gençler çok mutlu. Şimdi onlara şöyle bir düşün, duygu ve düşüncelerini alacağız. Gençler ve Almanya'dan gelen abilerimiz de var. Bisikletlerini topluyorlar şu an. Gürkan abi. Abi duygu ve düşüncelerini YouTube'da paylaşacağım onu. Memnun kaldım etkinlikten.
Güzel bir etkinlik. Herkese de tavsiye ediyorum. Seneye de buradayız yine.
Çok teşekkür ederim abi.
Almanya'dan geldim. Çok memnun kaldım. Tesisler de çok güzel.
Eyvallah abi, çok sağ ol. Raşit Başkan, senden ufak bir video çekelim ya. Nasıldı deneyimler?
Her şey için çok teşekkürler. İlk deneyimim de harikaydı.
Süper abi. Yeni bisikletin geldi.
Sayen,
Daha hemen en ekstrem boyutta denedin.
sayende her şey çok güzeldi. Çok teşekkürler.
Abi ne mutlu bize.
Bundan sonra eee, olacağız.
Memnun kaldın değil mi?
Çok mutlu oldum. Çok memnun kaldım.
Çok sağ ol abi, çok sağ ol.
En azından seni tanıdım. Çok mutluyum.
Eyvallah. <laughs> Görüşürüz.
Eyvallah.
Sağ ol. Evet Fehmi, video çekiyorum başkan. Ufak bir duygu düşünceleri.
Abi çok eğlendik. He?
Çok ufak bir duygu düşünceleri.
Vallahi Almanya'dan geldiğime değdi.
düşünceleri. Vallahi.
Çok değdi yani.
Mutluyum.
Beklediğimden çok daha iyiydi. Çok eğlendim.
Her türlü kaya tırmanış, buzul tırmanışı da yaptın.
Abi bisiklete bindim. Snowboard yapıyorum zaten yirmi iki senedir. Buzul tırmanışı yaptım. Yani Erzurum'a daha önce hiç gelmemiştim. O kadar pişman oldum ki.
Gelmeden değil mi daha önce?
Her sene minimum bir hafta tatile gelmeyi düşünüyoruz. O da şey e, bisiklet yarışı olan tarihe getireceğiz.
Abi süper. Haftaya denk getireceğim.
Yarış sonra snowboard.
Abi süpersin.
Eline sağlık, çok mutluyum.
Ya, parkur çok güzeldi. Ee, mükemmel bir organizasyondu. Eline emeğine sağlık. Güzeldi abi. Çok sağ ol.
Abi açıkçası güzel bir etkinlikti. Güzel bir yarıştı. Ee, yarış haricinde de çok güzel etkinliklerde bulunduk. Yani güzel bir...
Kaydın değil mi bayağı? Sen bayağı bisikletten sonra snowboard, snowboard yaka kartını göstererek bayağı bildin.
Ben bayağı kaydım ya. Evet. Yani abi her şekilde işe yaradı yani.
Minimum maliyetle eğlendin yani. He?
Evet abi. Ya daha iyisi olamazdı.
Aynen. Emir'cim sen?
Çok güzeldi.
Abi on numarası. Geldik eğlendik, tamam mı? Keyfimizi aldık. Bilal birinci oldu, ben ikinci.
Süper, süper.
On numara.
Diğer etkinliklerde o zaman ne yapıyoruz?
Yedi yarışta da varım abi.
Tabii ki abi.
Adamsın. Yiğit Efendi. Lastiğim patladı. Daha start alamadım. Daha hıyarto.
Yani abi onu İstanbul'a Ferrari yapıp telafi edeceğim.
Hadi bakalım. Adamım.
Parkur güzeldi. O, o, o ortam güzeldi. Eğlendik. İyi bir derece yapamadık ama zevkliydi.
Emirhancığım.
Bu sene ikinci yarışım. İmkanlar çok daha iyi. Seneye daha da iyi olacağını düşünüyorum. Hazır, sabırsızlıkla bekliyorum seneye olan yarışı.
Keyfin yerinde.
Her şey çok iyi.
Nasıldı anlat bakalım.
Vallahi çok güzeldi. Süperdi. Heyecanlıydı yani.
Kürsü aldın.
Vallahi kürsü aldık ya. kırk beş yaşında kürsü aldım abi.
Helal.
Daha ne diyorsun yani?
Adamsın ya.
Aa, güzeldi ama yani sürüş güzeldi. Ben çok şey, antrenmanlar falan da güzel. Ama şey yarış yarış sürüşü benim için daha güzel. Bilmiyorum, anlamadım.
Sosyal faaliyet nasıl?
Şey ben şöyle söyleyeyim. Geçen senekine göre bu organizasyon daha güzeldi. Kesinlikle daha güzeldi.
Eyvallah abi.
Bir sonraki sezon ama daha da güzel olacağına eminim.
İnşallah, inşallah.
Kesinlikle olacak.
İnşallah. E, tabii ki de inşallah.
Yapacaksın herhalde değil mi başkan?
Tabii ki de, tabii ki de.
Yani lütfen.
Yapacağız, yapacağız.
Yoksa hani biliyorsun.
Adam. Dikkat kendine. Evet.
Abi sadece terminal. Abi sol tarafta terminal otobüsler var. Evet. Başka gelen var mı? Yok, başka gelen yok. Terminal abi. Saat yedi otobüsler var. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.